Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Allah, ondan başka ilah yoktur. Diridir, kaimdir. Allah'ın, mesela insan ölümlü, Allah'ın sürekli diri olması ve sonsuza kadar diri olması çok büyük bir güzellik. Ve değil mi, insan içinde çok güzel bir güvence. Ve kaimdir, güçlüdür. O sana kitabı hak ve kendinden öncekileri doğrulayıcı olarak indirdi. Tevrat'ı ve İncil'i de indirmişti. Kur'an'ı hak olarak kendinden öncekileri doğrulayıcı olarak indirdi. O zaman Tevrat ve İncil de hak kitaplar. Ama tahrif olmuş yerleri vardır. Onun dışında tahrif olmamış kısımları geçerlidir. Bundan, Kur'an'dan önce onlar insanlar için bir hidayet idiler. Yani hidayetine vesile oluyorlardı Kur'an gelmeden önce. Doğruyu yanlıştan ayıran Furkan'da indirildi. Bu konuda yeni okumuştum. Yine aynı yer çıkmış maşallah.
Evet hocam.
Doğruyu yanlıştan ayıran Furkan'da indirildi. Yani yine Kur'an'ın doğruyu yanlıştan ayıran yönüne Allah dikkat çekiyor. Gerçek şu ki Allah'ın ayetlerini inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. Allah güçlüdür, intikam alıcıdır. Yani Kur'an'ın kabul edilmesi vicdanının bir borcudur, vicdanen. Çünkü Allah'ın varlığını bilince mutlaka bir hak dini olması gerektiğini insan bilir. Yani Allah insanları sebepsiz yaratmıyor değil mi? Bakın. Burada bardak var. Adam dese ki bu bardak ne işe yarıyor? Bu bardak hiçbir işe yaramıyor derse münasebetsizlik olur. Kalem ne işe yarıyor diyoruz. Kalem hiçbir işe yaramıyor diyor. Efendim, bu ekran ne işe yarıyor diyoruz. Bu da bir işe yaramıyor diyor. Belli ki hepsi bir sebeple yaratılmış. Dünyada bir sebeple yaratılmış. O sebeple yaratanın adına Allah diyoruz. Yaratılış amacı da var. Yaratılış amacının bir, değil mi? Bir amacı olması lazım.
İnşallah.
O yaratılış amacı da insanların imtihanıdır işte.